Elif Hanım'ın misafiri geldiler. Ömer İzel.
Ömer Bey bir profesör. Fulya'nın uzaktan akrabası. Cemil Bey'i kontrol etsin diye çağırdım.
Cemil Bey kontrol etsin diye çağırdım. Bu ne hadsizlik. Haber bile vermiyor. Benim lafımın hükmü yok mu?
Elif, ne demek oluyor bu?
Ya ne de demek Fırat? O iyi bir doktor, babanı muayene edecek o kadar.
Tam da bunu biz de yapabilirdik ki yapıyoruz zaten biliyorsun.
Biliyorum, devamlı söylüyorsun. Hayır, benim anlamadığım ne sakıncası var bunun? Benden sakladığınız bir şey mi var?
Ne saklaması, sen ne diyorsun ya?
Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk.
Ömer Bey. Fırat.
Merhabalar.
İzin verecek misin? Babanı görebiliriz değil mi?
Buyurun. Buyurun.
Merhaba.
Anne, Profesör Doktor Ömer Bey'le tanış. Kendisi babamı muayene edecek.
Bu nasıl?
Sonra anne. Buyurun Ömer Bey.
Anne. Doktor muydu o? Ya babamla mı ilgili bir şey mi söyledi? Bir gelişme mi var?
Bak işine götür şu çocuğu okula.
Anne ya. Geç kızım, gel.
Buyurun doktor bey.
Kaç yıldır bu durumda?
Beş seneden fazla süredir.
Testleri düzenli olarak yapılıyor mu? Böyle durumlarda en korktuğumuz şey bir enfeksiyon gelişmesi. Gerçi ilk izlenimim babanızın durumunun gayet iyi olduğu yönünde.
Ee, biz açıkçası e, bütün tahlillerini yapıyoruz. Rutin e, tedavisi devam ediyor. Akciğer, karaciğer enzimleri, idrar tahlili, bunların hepsini rutin şekilde yaptırıyoruz. Ee, hatta fizyoterapist de geliyor. Evet.
Ee, Güneş sayıkladığını duymuş. Belki de konuştu. Yani bu iyileşme belirtisi olabilir değil mi?
Olabilir ama çocuktan başka konuştuğunu ya da şöyle sorayım, net bir ifadesini duyan var mı?
Yok.
Sayıklama, inleme, arada anlamsız sesler çıkarma, el kol refleksleri bu gibi uzun süren komalarda rastlanan bir durum. Ama bu bir iyileşme olduğunu göstermez.
Hı. Elif'ciğim ailemize yeni katıldı. Değil mi? Aslında onu çok iyi anlıyorum, endişesini anlıyorum ama biz yıllardır babamıza o kadar iyi bakıyoruz ki. Ama yine de çok teşekkür ederim. İkinci bir görüş almak istedi. Biz de memnun olduk. Tekrar teşekkür ediyorum size.
Ben sizi yolcu edeyim. Çok teşekkürler Ömer Bey. Sizi buraya kadar yordum.
Ne demek? Bir yerde yaşam varsa umut da vardır Elif Hanım. Umarım her şey beklediğiniz gibi olur.
Fırat, doktor çağırmak ne demek? Bu ne hadsizlik? Ne demek olduğunu sana söyleyeyim. Size güvenmiyorum, sizin lafınıza itibar etmiyorum ve kafama göre böyle istediğimi yapıyorum demek. Sen kimsin ya bu evin içinde hadsiz? Senin bu böyle iyilik meleği ayaklarını yiyor muyum ben? Sen kimsin beni ihmalkarlıkla suçluyorsun bu evde? Kimsin sen?
Bir de arkasını dönüp gidiyor. Bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Sen bir sakin ol, ben konuşacağım onunla, tamam mı?
Ümran Hanım oturun isterseniz.
Bırak sen de.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.